Hah, Merat ablaya gitmiştik ya. Arkadaşlar bir de yazlığa gitmiştik. O gün yoktu. Arkadaşlar bildiğim gibi abimle bir kez şu arka arka tarafta bir bilmediğimiz bir tamirci vardı. Oraya gideceğim. Ee, kırılırsa şeyde mangalda oraya gideceğim. Geri dönmek zorunda değilim yani.
Arkadaşlar ben oynamıyorum ama e, bize gelen mangal tarzı bir yer kurduk. Orada mangal yiyormuş gibi yapıyoruz.
Şimdi göstereceğiz.
Ege götürecek şimdi.
Vites dörtte gidiyorum. <laughs> Vites dörtte gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oha, kim para gönderdi bana? Hayır.
yüz kilometreyle gidince veriyor işte.
Oğula gittim. Arkadaşlar bakın bura. Değil mi abi?
Evet, motel.
Arkadaşlar bakın. Arka tarafında bir şey dağlar var. Bir hızlı hızlı gitmem için vites iki, vites, vites dört. Acılara yürüyorlar. Bakın burayı çocuklar için yasakladılar, artık babalar için açacağız.
Sen kardeşine diyorsun. Başım döndü diyor, otur. Benim de başım döndü.
Allahu Allah. Aa. Allahu. Bakın arkadaşlar bura. Ben niye gidiyorum? Şimdi ben tamirciyi beş dakika geri tamirci yapıp geçen gün a para yüzüne. Ama evet arkadaşlar göster. Bir de abimin gece konusuna da like atmayı unutmayın. Benim gece konum mangal ama gizli bir yerim var. Mutlaka unutmayın. Sabah. Sabah zaten arkadaşlar kap kapıyorum, babamı getiriyorum işe. Sonra elime alıyorum video. Biraz video izliyorum. Geldim mangala. Ben mangal yapacağım şimdi. Kankamla. Arabayı sığdıracağım da arkadaşlar burada ne dedin?
Bağırma.
Ege biraz meraklıdır da arkadaşlar. O yüzden ne dediğimizi hemen sorar.
Ne dedin? Ne dedin?
Ne oynuyorsun dedim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim gizli yerim var. Bakın bura. Hiç kimse sığdıramaz, sadece ben sığdırırım.
Diyor, ben sığdırıyorum.
Ben de sığdırırım. Arabayı P'ye al. Al, sığdırdım. Beklesene. Açayım. Ben bir mangalı yapayım da in, deyince inin. Abi o, o sesini sen yap. Yapıyorsun ya bazen.
Yavaş, televizyon çarp.
Arkadaşlar mutlaka benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir sos teyze. Bir... Heh arkadaşlar geldi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi komple bir şey söyleyeceğim. Aslında benim gizli yerim oraya değildi de. Acaba nere diye sorduğunuzu biliyor musun?
Koyalım da Allah aşkına oturma oğlum.
Sizinim gençler.
Otur Allah aşkına.
Allah'ın sevdiğim de ya bari teyze. Allah'ın sev... Kesin dövüş oynuyordur abim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bakın şu bir tane bug göstereceğim size. O bug'ı göstereceğim.
İşte ben saat dörde doğru falan geçeceğim eve.
Bekle.
Tamam.
Arkadaşlar ya bekle, öteki tarafa bineceğim.
Öyle fark et. Evet, ben de öyle yapıyorum.
Aynen.
Hop in. Bakın gizli yerimiz. Abimle burada mangal yedik bir kere. Bu sefer burada yiyelim mi abi? Yarın.
Ben, ben mi varım ya?
Oh.
Aha, kaldım orada.
Kalmadım. Dı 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 dı.
O Yiğit otursa bile Yiğit'in yapabileceği bir şey yok burada.
Arkadaşlar bakın.
Burada duracaklar mecbur.
Şöyle bir tak yapalım.
Burada duracaklar mecbur.
Bir göstermediğim daha yer var.
Öyle gitmesin pazara ya. O zaman gelsin yanıma. Oturmasın o.
Şebnem de diyor ki siz pazara giderken annemle buraya gelsin diyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı çarpa çarpa giderim buradan. Ama güzel kullanıyorum yani. Araba ehliyetim yok ama araba ehliyetim var hala. Ya şu an bitirmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Benim de kanalıma mutlaka abone olun. İsmi Genç Pro Çakır.
Niye söylüyorsun? Onun sayesinde zaten onların senin kanalın.
otuz abonem var. Bir kırk daha yeni intro geliyor.
Evet arkadaşlar benim de.
Çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Genç Pro Çakır kanalında. Bu, bu videoyu izleyenlere söylüyorum. Bana intro gönderenlerin introsundan bir tane introyu koyacağım.
Kişi geldi mi diyor arasın beni hemen koşa koşa gelirim diyor.
Evet arkadaşlar abim
Evet. Intro
Oturacak gelirim.
de.
gönderecek.
Bu evde oturacağız. Burada otursun.
Öyle diyor, gelirim diyor.
Arkadaşlar biraz uzun olabilir de
Hemen gelecek iki saat.
Ayten'le diyormuş yer değiştirmeyin diyor.
bir göstermediğim yer daha var.
Kadının diyor kusura sebep olursun diyor. Bir şeysin diyor.
Ha? Al dondurdum.
Ege, eğer video o kadar uzun olursa diyorum ve arkadaşlar gönderemeyeceğimiz için.
Çekeyim mi? Durdurdum. Bugün video bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.